Merhaba Narince Hayat kanalı izleyicileri. Arkadaşlar, kış girince çok fazla gezi yapamıyoruz. Fakat güneş çıktığı anda bu havayı fırsat bilip hemen kendimizi dışarıya atmaya çalışıyoruz. Çocuklar dershanede. on beş tatil oldu ama onlar olamadı maalesef. Çok ağır bu zamanın çocuklarının sorumlulukları. Ben de bugün yine tarihi bir mekana geldim. Burası Kırıkhan Muratpaşa köyünde yaklaşık yedi yüz yıllık tarihi olan bir köprü. Hatta iki tane köprü. Ee, buraya gelmeye karar verdim. Hem doğayla iç içe, şöyle görüyorsunuz yemyeşil her taraf. Ekinler ekilmiş. Çiftçilerimiz ekmişler. Emeklerini alsınlar inşallah. Ve bu köprüyü çökmeye, çekmeye geldim. Ee, umarım beğendiğiniz bir video olur. Hadi videoya geçelim.
Buram buram tarih kokan Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bulunan Muratpaşa köyünde yaklaşık yedi yüz yıllık bu ikiz köprüyü bugün size göstermek istedim. iki yüz metre uzunluğunda, yedi metre genişliğinde ve on altı gözden oluşan bu köprüler tarihte buralarda çok büyük nehirlerin aktığının en büyük göstergesi. Dayanıklılığıyla Atalardan Yadigar Köprüler serisinde Kırıkhan'da, Danahmetli köyünde ki birazdan görüntülerini göreceksiniz ve Muratpaşa'da iki tane bulunmakta. Ve bunlar restore edilmiş. Muratpaşa köyündeki bu iki köprü iki bin on sekiz tarihinde restore edilmiş. Aslına uygun yapılmadığı söylenen bu köprüler bizleri etkiliyor. Bence tarihi eserleri kendi güzellikleriyle bugünle buluşturmak lazım. Aslına uygun bir şekilde yapılırsa tarih bizi her zaman büyülemeye devam eder.
Bu köprünün yapıldığı taşların üzerinde böyle bazı yazı ve semboller var ama üzerleri tamamen deforme olmuş. Bazı tarihçiler gelmiş ama okuyamamışlar. Ne olduğunu anlayamamışlar. Zaten köprüyle ilgili bazı tarihçilere göre yedi yüz yıllık, bazı tarihçilere göre de daha Erken yıllarda, yani üç yüz dört yüz yıllar öncesinde yapıldığı söylenmekte. Bu semboller bir türlü okunamamış. Anlayan da çıkmamış. Kemerlerin birçoğundan şu anda su geçmiyor bu e, köprünün. Sadece o gösterdiğim yerdeki kemerden geçiyor, büyük kemerden. Demek ki daha önce buralarda çok e, coşkun dereler akıyormuş. Ama şu anda maalesef sadece o bir tanesinde kalmış. Bakın buradan da geçmiyor. Açık olmasına rağmen. Nerede amca? Şunları mı diyorsun?
Ha, buldun mu?
Bunlar mı?
Şu şu yazı var.
Ha, şuradaki de.
Aşağıda aşağıda.
Hep silinmiş.
Bak bak.
Ha, şurada.
Ha,
Ha. Evet. Burada da bir yazı var.
yazı var. Buldun mu?
Gördüm amca, evet.
Tamam.
Arapça.
Arapça.
Sen bu köprüden çok geçiyor musun? Okula mı gidiyorsun buradan? Hadi bakalım. Buldum teyze. <laughs> İnsanlara bir bay bay yapın. <laughs> Hacı amca, demek ki eskiden buralarda çok su mu akıyordu? Bu kadar kemer var ama şimdi maalesef su akmıyor o kadar. Benim bulunduğum yerlerden bence su akıyordu önceden. Ama şimdi sadece şu kemerdekinden akıyor.
Se escurece, sufriendo del amor. Mi neshama se escurece, sufriendo del amor.
Bu diğer köprü. Fakat buradan hiç su akmıyor. Bu da demektir ki artık kuraklığa doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Demek ki zamanında buradan ne coşkun sular akıyordu ki atalarımız böyle bir köprü inşa etmişler. Fakat şu anda su kalmamış bu köprüde. Kemerlerin altından rahatlıkla geçilebiliyor. Böyle. Bayağı uzun, çok ağır taşlarla yapılmış. Fakat maalesef su kalmamış. Demek ki zamanında buradan ne sular akıyordu, ne şelaleler gidiyordu ki böyle büyük bir köprü yapma gereksinimi duymuş atalarımız.
Hatay Kırıkhan, Danahmetli köyünde bulunan bu taş köprüde yine diğer köprüler gibi on altıncı yüzyıldan kaldığı tahmin edilmekte. Belki daha eskisi de vardır. Şu anda milletvekilimiz Hüseyin Yayman'ın da desteğiyle restorasyon çalışmaları son hız devam ediyor. Amik Ovası'nın verimli topraklarının arasında bulunan bu köprüler görmeye, gezmeye değer.
Kızılkaya Köprüsü'nü gördükten sonra e, onun bir beş altı kilometre ilerisinde e, oraları ziyaret ettikten sonra gelip şu görsel şöleni de yaşamanızı tavsiye ederim. Buralarda piknik de yapabilirsiniz. Şu alanlar tam piknik alanı. Kesinlikle kaçırmayın derim. Daha önceki videolarımızda da buranın çekimi, görüntüsü var. Ee, şimdi seyrine de bakın inşallah. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kış aylarında gezi vlogları çok fazla çıkmayabilir. Ee, yemek ağırlıklı birkaç video atmayı düşünüyoruz yöresel olarak. Umarım bizde kalmaya devam edersiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Lütfen yorum ve beğenilerle bizleri mutlu edin. Çünkü yorum ve beğeniler çok önemli. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ya Ribon Ala Almaya Antu Malka Melech Malchaya Ya Ribon Ala Almaya Antu Malka Melech Malchaya.